Slovenya, Schengen bölgesine giriş için gerekli vizeye sahip olmayanların ülkeye girişine izin vermeyeceğini açıkladı. Sırbistan da aynı doğrultuda hareket ederek Makedonya ve Bulgaristan sınırını geçerli vizesi bulunmayan sığınmacı ve göçmenlere kapatacağını belirtmişti. Yeni uygulamayla Yunanistan'ın Makedonya sınırında bulunan İdomeni kasabasındaki sığınmacıların Sırbistan, Hırvatistan, Slovenya ve Avusturya'ya geçmesine izin verilmeyecek. Brüksel'de konuşan Slovenya Başbakanı Miro Cerar, Türkiye ile yapılacak işbirliği kapsamında Balkan hattının kapanması bu güzergah üzerinde bulunan tüm ülkelerin, buna Yunanistan da dahil, düzensiz sığınmacıları geri göndereceği anlamına geliyor dedi.
Bolj določno rečeno, zavračajo vse iregularne migracije.
Makedonya ve Sırbistan'ın önceki günden itibaren sınır kapılarını kapatma kararı alması üzerine İdomeni'deki kampta bekleyen sığınmacı sayısı 15 bine yaklaştı. Kampta görev yapan Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü yetkilileri İdomeni'deki sığınmacı sayısının her geçen gün arttığına işaret ederek kamptaki koşulların da gitgide kötüleştiğine dikkat çekti.